Bu bölümde silindir yüzeylerden bahsedip denklemlerinin nasıl bulunacağını anlatmaya çalışacağım. Silindir yüzeylerin nasıl oluştuğunu görselleştirelim. Şimdi uzayda sabit bir eğri alıyorum. Herhangi bir eğri. Şöyle bir eğrimiz olsun. Bir tane de D doğrusu. Şimdi bu D doğrusuna paralel kalmak şartıyla eğrinin üzerinde hareket eden, sürekli hareket eden, yani eğri boyunca hareket eden bir doğru çizelim. Sürekli hareket etsin. Doğruyu tamamıyla uzatmayacağım. Şöyle kesik kesik, yani silindirik yüzeyin ne olduğunun anlaşılması adına küçük küçük yapacağım doğruyu. Ama bu doğru eğrimizin üzerinde sürekli hareket edecek. Mesela burada, sonra burada, sonra burada, sonra burada sürekli hareket ediyor. Yani eğriyi tarıyor. Ama dikkat edelim, D doğrusuna da paralel kalıyor. Yani D doğrusuna sürekli paralel. Şuradan devam edelim. Bu D doğrusu paralel olacak ve eğrinin üstünde gezen bir doğru. Sürekli hareket ediyor. Da şunları da daha güzel çizelim. Evet. İşte bir D doğrusuna paralel kalarak ve sabit bir eğriye dayanarak hareket eden bir doğrunun oluşturmuş olduğu bu yüzeye silindirik yüzey denir. Şu soluk maviyle oluşan yüzey silindirik yüzeydir. Burada silindirik yüzeyin nasıl oluştuğunu anlatmaya çalıştım. Umarım bir fikir vermiştir. Şimdi tanımını verelim. Uzayda sabit bir doğruya paralel kalarak ve sabit eğriye dayanarak hareket eden bir doğrunun oluşturmuş olduğu yüzeye silindirik yüzey dedik az önce zaten. Sabit doğrumuz bu. Sabit eğrimiz şu kırmızı çizgi. Bu kırmızı eğriye dayanarak sürekli hareket eden bir doğrumuz var. Bu doğru aynı zamanda şu delta doğrusuna paralel kalacak. İşte doğrumuzun oluşturmuş olduğu yüzeye silindirik yüzey denir. Sabit eğriye dayanak eğrisi diyoruz. Yani şu kırmızı eğri dayanak eğrisi oluyor.
Sabit doğruya da silindirin doğrultmanı denir. Şu doğru, doğrultman doğrusu. Hareket eden doğruya da silindirin ana doğrusu denir. Yani hangi doğrumuz hareket ediyordu? Şu doğru. İşte bu doğruya ana doğru diyoruz. Ana doğrunun herhangi bir konumundaki karşılığı olan doğruya da silindirin bir elemanı denir. Diyelim ki ana doğrumuz şurada. İşte o andaki konumuna karşılık olan doğruya silindirin elemanı diyoruz. Burada şu mavi çizgiler, yani şunlar hepsi birer elemandır. Burada şunu da ekleyelim. Silindirin doğrultmanı, yani şu, bir vektör, bir doğru veya başka bir yolla belirlenebilir. Bir doğru tarafından üretilen bir silindirin sınırsız bir yüzey olduğu açıktır. Yani burada sınırsızmış gibi, yani sınırlıymış gibi gözüküyor ama doğru tarafından üretildiği zaman doğrunun iki ucu sınırsız uzayabildiği için o yüzden oluşan yüzey sınırsız bir yüzeydir. Şimdi dayanak eğrisi ve doğrultmanı verilen bir silindirin denklemini yazmaya çalışalım. Dayanak eğrisinin parametrik denklemi şöyle olsun. RT eşittir. 3 tane koordinatı var. FT, GT, HT ve doğrultmanı da U vektörü, koordinatları da ABC olsun. Şimdi dayanak eğrisinin parametrik denklemi ve doğrultman vektörü verildiğinde silindirin denklemini nasıl yazabiliriz? Buna bakalım. Bir tane eğri alalım. Bu dayanak eğrimiz olacak. Bir tane de doğrultman U vektörü, koordinatları ABC. Bir de bu dayanak eğrisi üzerinde sürekli hareket eden bir doğru alalım. Bu sürekli hareket ettiği zaman bir yüzey oluşuyordu. O yüzey de neydi? Silindirik yüzeydi. Şimdi sürekli hareket eden doğrumuz bu olsun. Dayanak eğrisi üzerindeki herhangi bir S noktası alalım. Bu S noktasının yer vektörünü yazalım. S noktası yer vektörü ne olacaktır? FT, GT, HT olacaktır. Şuradaki bir tane H fazlalık. Silindiri oluşturacak doğrumuz şuydu. Çünkü bu eğri üzerinde tarama yaptığı zaman bir yüzey oluşuyordu. Şimdi bu yüzey üzerinden herhangi bir nokta alalım. P noktası. P noktasının koordinatları da x, y, z olsun. Şimdi O ile P'yi birleştirelim. Şimdi OP vektörünü şöyle yazabiliriz. OP vektörü eşittir OS ile SP'nin toplamıdır. Vektörlerde toplama işlemi. OS ile SP'nin toplamı OP'ye eşittir. O halde yazalım. OS artı SP. Şimdi OP vektörünün koordinatları x, y, z eşittir. OS vektörümüz FT, GT ve HT.
artı SP vektörü. SP vektörü de şu vektör U vektörüne paralel olduğu için bu vektörü, yani iki vektör paralel ise biri diğerinin k katına eşittir. K bir reel sayı veya lambda bir reel sayı olmak üzere, şöyle lambda eleman r olmak üzere şu SP vektörünü ben U vektörünün lambda katı kadar olarak yazabilirim. O halde lambda U. Buradan devam edersek FT, GT, HT artı lambda U. U vektörünün koordinatları da A, B, C idi. Lambda A, lambda B ve lambda C olacaktır. Bu iki vektörü toplarsak ne olur? FT artı lambda A virgül GT artı lambda B, HT artı lambda C. Bu kime eşit olacak? X, Y, Z vektörüne. O halde bunu şöyle yazabiliriz. Şuradan devam edersek x eşittir ft artı lambda A, y eşittir gt artı lambda B, z eşittir ht artı lambda C. İşte bu yazılıma parametrik yazılım diyoruz. Yani silindirin parametrik denklemi bu şekilde olacaktır. Şimdi burada ortak olan lambdaları çekersek, yani lambdayı yalnız bırakırsak bu durumda şöyle olur. Şu birinci ifadede lambdayı yalnız bırakalım. X eksi ft eşittir lambda a. Her iki tarafı a'ya bölersem lambda eşittir x eksi ft bölü a. Diğerinde y eksi gt eşittir lambda b olacak. Her iki tarafı b'ye bölersem lambdayı yalnız bırakmış olurum. Aynı şekilde diğerine bakalım. Z eksi ht bölü c olacaktır. Hepsi lambdaya eşit olduğu için bunlar da birbirine eşit olacaktır. Bunların üçü birbirine eşit. Bunlar da lambdaya eşit olacaktır. Bu şekilde yazabiliriz. Buna silindirin doğrusal biçimdeki denklemi denir. Doğrusal biçimdeki denklem. Bu ise parametrik denklemdi. Burada parametrik denklemi yazmış olduk. Şimdi bu parametrik denklem yazılımında lambdayı ve t'yi yok ederek F x, y, z eşittir 0 ifadesini elde ederiz. Yani lambda ve t'yi yok ettiğimizde şöyle bir ifade buluruz. İşte bu ifade, yani f x, y, z eşittir 0 biçiminde bir denklem elde ediyoruz. Bu denkleme silindirin kartezyen denklemi denir. Kartezyen denklem. İşte silindirin denklemini bu üç şekilde yazabiliriz. Ama hangi bilgiler verildiği zaman dayanak eğrisi ile doğrultman vektörü verildiğinde bu şekilde silindirin denklemini oluşturabiliriz. Şöyle bir not ekleyelim. F x, y, z eşittir 0. Bu neydi? Silindirin kartezyen denklemiydi. Silindirin kartezyen denkleminde x, y, z değişkenlerinden biri veya ikisi bulunmayabilir. Hangi değişken yoksa, burası önemli, hangi değişken yoksa yüzey o eksene paraleldir. Örneğin diyelim ki x değişkeni yok. Eğer x değişkeni yoksa yüzey x eksenine paralel olacaktır. Y değişkeni yoksa yüzey y eksenine paralel olacaktır. Z yoksa z eksenine paralel olacaktır. Y, Z yoksa y ve z'ye paralel olacaktır. Bunlara dikkat edelim.